V yüz yirmi dört alınır mı? V yüz yirmi dört alınır. Bu araba artık klasik sınıfında, sağlamlıkta tank gibi ama yaşlı. Düzgün bakılmışı altın değerinde. iki yüz E, iki yüz otuz E gibi benzinliler yaygın. E M yüz iki ve E M yüz üç motorlar efsane dayanıklı ama yakar. L P G varsa düzgün takılmış mı bakılacak. Dizelini alırsan iki yüz elli D, üç yüz D motor ölümsüz. Şanzıman otomatikse vites geçişlerine dikkat et. Tork konvertörlü ama yaşlıysa masraf çıkarır. Kaporta kısmı önemli. Çürükten geçilmeyen çok. Davlumbaz altı, cam kenarları, marşpiyel kontrol edilecek. İç kozmetik çok önemli. Döşeme çatlak, gösterge camı sararmış, klima çalışmazsa uğraştırır. Elektrik aksamı nazlı olabilir. Cam düğmesi, sunroof falan kafayı yedirmiş olan çok. Ama temizi varsa gönül rahatlığıyla alınır. Konforu, duruşu, yürüyüşü hala karizma akar. Ve yüz yirmi dörtü ama hor kullanılmışsa batak olur, temizi ise yolda giden nostalji makinesi olur.